Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Daha yeni başladım. iki bin yirmi dörtte. Çünkü arkadaşlar ben oynadım oynadım çok kasıyordu. Bu sefer yükledim. İnşallah kasmaz. Neyse. Neyse. Arkadaşlar bu eski. Aa, eski hesabıma da gidiyor. Evet. Eski hesabıma da gidiyor. Neyse her şey geçti. Arkadaşlar bakın. Böyle bir şey geldi. Zamanı kullanacağım. Arkadaşlar bu arada size de örnek, yani örnek derken yani bunlara bakın, açın. Bakın. Böyle bir şey çıktı, yeniden başlayın. Bakın arkadaşlar şu otuz doksan dokuza basarsanız paranız gider. Sonra anneniz de ne yapar ben bilmem. Neyse. Bunları geçiyorum. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bakalım. Bak bunu ne alsam? Bak bu bana lazım. Çok lazım. Aynen bak. Bir tane eksik, tamam. Şimdi iki tane var. Tamam. Çok iyi. Şimdi buraya geliyoruz. Hepsini alıyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buraya geliyoruz. Kullanıyoruz. Neyse arkadaşlar ben bunları açıyorum. Açtıktan sonra ben hepinizle beraber olurum. Arkadaşlar az önce açtım onları, bu geldi. Bir tane de şapka da bu geldi. Hangisini taksın derken ben bunu takacağım. Abi bu da çok turuncu. Saçma sapan bir olduğu için ben bunu giyeceğim. Eldiven var bunlarda. Eldivenleri bir inceleyelim. Bu ne? İstemem. İstemem. Kış, buz, gece, hayalet. Neyse. Bu diyor. Neyse. Aa, bana bir hediye. Buradan bir tane hediye. Ne var şimdi? Hiçbir şey yok. Abi bunlar nefret ediyorum bunlardan ya. Hep alıyorum bunları, almak akşama kadar sürüyor ya. Sonra da arkadaşlar video çekemiyorum, yeter ya. Yok bunları almayacağım. Hiçbirini hatta almayacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi içerisine gidiyoruz ve arkadaşlar.
Oyuna giriyoruz. Arkadaşlar hazır olmak üç saat bekliyor. O yüzden oyuna girene kadar böyle dururum. Evet arkadaşlar. Hazır oluruz. Arkadaşlar şu karlı yere gidiyorum. Ama nasıl acaba? Bu arkadaşlar oyun konsolu gibi bir şey aldım. P U B G içinmiş. Hocam verdi. Buradan hocamı öpüyorum. Onu takacağım şimdi. Bir de şey yapacağım. Şimdi aha at buldum. Ne o ya? Kaz mı lan o? O ne? Oha. Araba mı oğlum bu? Bu ne? Abi ben bunu kullanamıyorum. Benim için kullanmak çok zor bu. Arkadaşlar şimdi ben bunu kapatıyorum. İki dakika ayarları yapacağım. Evet arkadaşlar yaptım. Ayarladım. Bir süreyim. Azıcık azıcık öğrenmeye başladım ben bunu. Neyse ben evin içinden bir şeyler alayım. Bir tane, iki tane, ikisini de alayım dur. Ne olur ne olmaz. Biz. Oğlum ne ara nasıl ölüyorsunuz? Anlamıyorum ben sizi ya. Sinirim bozuldu. Neyse. Keşke aslında alabilsem. Araba mı orada? Haritada araba yok. Araba. Bu ne lan? Oğlum ne yaptım bu kadar mı? Neyse yüz elli yüz elli. Neyse ben alayım arabayı gideyim. Sesi kısayım ben. Neyse. Bir dakika. Ben bunu bir kullanayım. Arkadaşlar. Buna binip go gidiyoruz. Ne oluyor lan? Burası neresi? Ana. Burası bir dakika. Buna.
Bir dakika dur, on on beş şarjı ne yapayım ben? Kır kır. Bu ne? Fırlat. Bıçağı fırlat. Nasıl açılıyor? Bir dakika. Merak ettim, bir dakika. Şimdi. Aha açıldı. Neyse bir alayım ama. Her şeyi bir boşaltayım. Şunu bir boşalt. Budur. Bu kadar. Abi dur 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 dur. Araba gibi ya. Arabadan daha fazla şey. İlerle. Bu ne? Nereye gidiyor bu? Hapishane mi burası? Ne bu? Aa. Bir şey var. Şurada bir şey var. Çanta da hazır boş olsun. Şunu at. Bir dakika. İnternet çekmedi. Nasıl açacağım ben bunu?
Bir dakika arkadaşlar.